Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti ve bütün güzellikleri hepimizin üzerine olsun aziz Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu ya binlerce hamd ve senalar olsun Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de ona da binlerce salat ve selam olsun. Fahri kainat Habibullah, Allah'ın sevgili kulu ve Allah yolunda nice savaşlara, nice zorluklara göğüs geren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ona binlerce salat ve selam olsun. Kendisinin 12 Rabiül Evvel'de dünyaya gelmesi ve dünyaya teşrifini elbette ki bizler için en önemli bir gündür. En önemli bir gecedir. Nitekim Habibullah'ı ve kendisine yapacağımız salat ve selamlar elbette ki çok olmalıdır. Bizler elfu elfi salati ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Ey Allah'ın Habibi, ey Allah'ın Resulü, sana binlerce salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu seni makam-ı Mahmud denilen o zirveye ulaştırsın. Çünkü sen bizlere şefaat eyle. Sen nice zorluklara rağmen nice zalimlere göz geren ve zalimlerle savaşansın. Allah Celle Celaluhu kendisine binlerce salat ve selam ediyoruz. Nitekim Bedir Savaşı'nda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret ederken Medine'ye ve Medine'de Bedir Savaşı'nda, Bedir bulunan mekanda müşriklerle savaşmışlardı. Ve savaşlarının sonucu elbette ki Müslümanlar galip gelmişti. Çünkü Müslümanların samimiyeti, Müslümanların birliği o zaman pekişmişti aziz Müslümanlar. Kenetlenmişti aziz Müslümanlar. Ve Allah Celle Celaluhu onları Allah yolunda olduklarını ve onlara zafer tayin etti. Ve dünyanın dört bir yanından Muhammed askeri ve askeri teçhizatı kuvvetlidir ve hak din olan İslamiyet'i artık yaymaya başlamıştı. Ve onlar Hazreti Habibullah'la birlikte aziz Müslümanlar Medine-i Münevvere'de kalırken elbette ki ikinci bir savaş oluverir. Evet, malum üzere Uhud Savaşı ve Uhud Savaşı'nda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram orada Ne zorluklar ve onu da aldı alacakmış gibi neredeyse o savaşı da almışlardı. Ama içlerindeki fitne, içlerindeki bazı emre itaat etmeme, sözde kalmama, nitekim onları alacakken bilakis mağlup oldular. Galipken mağlup oldular aziz Müslümanlar. Çünkü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dava arkadaşları Habibullah'ın sözünden çıkmışlardı. Nitekim Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza ve 70 sahabe ve neredeyse Habibullah'ı da şehit edecek derecesine kadar gelmişlerdi. Ama Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu bunu onlara bir ibret olsun, bu onlara bir ders olsun ve bundan sonra inşallah güzel bir şekilde bu onlar için büyük bir tecrübe oldu. Artık Uhud Savaşı'ndaki sonraki savaşlar hep kazandılar ve hep kazanmışlardır aziz Müslümanlar. Evet aziz Müslümanlar, muhterem müminler. Allah Celle Celaluhu peygamberleri insanlara ve yeryüzünde ne kadar insan varsa elbette ki onlarla beraber bazı olağanüstü, herkeste bulunmayan, herkeste olması mümkün olmayan bazı özellikler vermiştir. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine de aynı şekilde bazı mucizeler ve bazı olağanüstü haller kendilerine Allah tarafından verilmişti. Nitekim Hazreti Musa aleyhisselam Firavun karşısında elbette ki Firavun'un ve sihirbazları insanların gözü önünde bazı yılanları bir sihir şeklinde, yani yalan dolanla insanların gözü önünde oluşuverirlerdi. Halbuki gerçek yılanlar değildi. Nitekim Hazreti Musa aleyhisselam Allah Celle Celaluhu kendisine ben peygamberim dedi. Ben Allah'ın peygamberiyim dedi. Allah beni gönderdi yeryüzüne insanların ıslahı içindir. Nitekim Hazreti Musa aleyhisselam kendi onların yılanını görünce ve ya Musa sen de at, sen de o elinde olan asanı sen de at. Nitekim Hazreti Musa aleyhisselam o mucizeyi nasıl ki asayı atar, Büyük bir kobraya dönüşü verir. Ve o kobra aziz Müslümanlar, düşünün, bütün o yılanları yiyiverir. Eğer ki haşa ve kella, çünkü sihirbazlar anladılar ki bu sihir değildir. Ve Hazreti Musa aleyhisselamın yılanı onların, sihirbazların yaptığı, insanların gözü önünde yılan oluşu verdiği şeyleri ve Hazreti Musa aleyhisselam yılanı onların yılanını yedi. İşte bunu yerken artık oradaki sihirbazlar anladılar ki bu sihir değildir. Anladılar ki çünkü sihir bir şey yemez. Çünkü sihir bir şey yapamaz insana. Ama Hazreti Musa aleyhisselamın işte o yılanları yemesi ve oradaki sihirbazların imanına vesile olmuştur. Ve Firavun yine buna rağmen kendi koltuğundan, kendi zalimliğinden inmedi ve husranlarda olmuştur. Nitekim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, son Peygamber Efendimiz, yani son peygamber, işte Allah Celle Celaluhu kendisine de aynı şekilde bazı mucizeler vermiştir. Ve müşriklere karşı, inanmayanlara karşı işte bu mucizeler aziz Müslümanlar Allah tarafından verilmişti ki, yani sen haşa ve kellah bir sihirbaz değil, sen başkası adına konuşan değil, sen Allah'ın emrinde ve Allah'ın peygamberisin, Allah'ın yolunda çalışan bir peygambersin. Senin vazifen, senin işin tebliğdir. İşte bunu insanlar anlasınlar ki gerçek hak peygamberdir. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu kendilerine mucizeler, olağanüstü bazı durumlar verir ve bunu herhangi bir şeyle bağlantısı kesinlikle yoktur. Direkt Allah'ın kendilerine veren şeylerdir. Hazreti Peygamber'in peygamberliğini ispat eden belli başlı mucizeler vardır. Bunlardan birkaç tanesi şöyle arz edeyim sizlere aziz müminler. Bir gecenin çok kısa bir anında, evet çok kısa bir gece, yani bir gece vaktinde aziz Müslümanlar, yani çok kısa, yani çok çok kısa diyebileceğimiz anında Mescid-i Haram'dan, yani Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, bugünkü Kudüs yani Filistin'e Resul-i Ekrem gitmesi ile başlayan, evet aziz Müslümanlar, işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden bir tanesi Mescid-i Haram'dan, yani Mekke-i Mükerreme şu anki bulunan ve Mescid-i Aksa şu anki Filistin, yani zaten orası Müslümanların ilk kıblesi idi Mescid-i Aksa ve Allah Celle Celaluhu sonra ayete değiştirdi, Mescid-i Haram yaptı. Yani Mekke'deki bulunan kıblemiz, orayı kıblemizi yaptırdı Allah Celle Celaluhu. İşte Resul-i Ekrem Mekke'den Kudüs'e gitmesi kısa bir zaman diliminde, çok çok kısa bir zaman diliminde ve kendisi Allah Celle Celaluhu onu Mescid-i Aksa'dan, yani Kudüs'ten onu semaya kaldırır ve beş vakit namazın ve bazı emirlerin kendisine verildiğini ve çok kısa bir zamanda oluştuğunu bizlere bildirmiştir ve Resul-i Ekrem'in mucizelerindendir. Nitekim bazı müşrikler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok kısa, kısa zaman diliminde, yani semaya gidip gelmesi, düşünün daha yatağı bile soğumamış denebilecek kadar yani. Daha yatağı soğumamıştı. İşte Resul-i Ekrem o kısa zaman diliminde gidip gelmesi, işte o vakitteki müşrikler sizin peygamberiniz haşa diyor ki ben falan yerden falan yere gitmişim. Yani Mekke'den Kudüs'e gitmişim. Ey Muhammed, madem ki sen Kudüs'e gitmişsin söyle bakayım. Kudüs'ün çeşmeleri nasıldır? İşte Resul-i Ekrem kendilerine anlatır. Kendilerine falan kervanla da karşılaştığını, falan yerlerde de durduğunu kendilerine arz eder. İşte bunu duyan, bakın bunlara rağmen aziz Müslümanlar, bu alametlere rağmen yine oradaki müşrikler gözleri kör bir şekilde, kulakları sağır bir şekilde yine zalimliğinden inmediler aziz Müslümanlar. İnatlığından inmediler ve ırkçılığından inmediler aziz Müslümanlar. İşte Allah Celle Celaluhu bu mucizeyi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vermiştir. Ayın iki parçaya ayrılması. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere ben ayı, yani ayı ikiye ayırabilecek kadar, yapabilecek kadar ve o derecede ve Resul-i Ekrem aya işaret eder. Ay ikiye ayrılır aziz Müslümanlar. İşte bu da Habibullah'ın peygamberliğini ispat edebilecek mucize ve olağanüstü durumlardandır ve bunu herkes yapamaz. Ancak Allah'ın kendilerine veren, kendisine verdiği kişiler dışında ki o da Hazreti Resulullah'tı sallallahu aleyhi ve sellem.
İşte aziz Müslümanlar, işte bu mucizeler, işte bu durumlarda yine de bu müşrikler yine de inatçılığından inmemişlerdi ve yine de o şekilde yapmışlardı. Evet, taşın Hazreti Peygamberle konuşması aziz Müslümanlar. Taş Hazreti Resulullah'la konuşmuştur yani. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir daha bir ağacın arkasına geçseydi, bir taşın arkasına gitseydi, o taş ve ağaçların kendisine haber verirdi, kendisiyle konuşurdu aziz Müslümanlar. O derece Resul-i Ekrem'in mucizelerinden birer tanesidir. İlk zamanlar yanında hutbe okuduğu, ilk zamanlar aziz Müslüman yanında hutbe okuduğu, evet, hurma kütüğünün minber yapıldıktan sonra hurma kütüğünün minber, yani o üstüne çıkıp hutbe okunuyor ya, işte o minberdir. Minber yapıldıktan sonra Hazreti Peygamber'in minbere çıkışında inlemeye başlaması. Bunun üzerine Hazreti Peygamber'in ona yaklaşarak okşar gibi elini gezdirmesi ve kütüğün susması aziz Müslümanlar. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o hurma kütüğünün ve iniltisinden, yani iniliyor. Resul-i Ekrem ne yapıyor? Elini sürüyor ve o şekilde duruyor. İşte bunlar yine mucizedir aziz Müslümanlar. Bunlar Allah Celle Celaluhu peygamberlere verdiği mucizelerdir. Bazı zalimlerin inanmaması karşılığında aziz Müslümanlar. Hayber fethinde bir Yahudi kadının Hazreti Peygamber'i öldürmek amacıyla ona kızartılmış zehirli koyun eti sunması üzerine ve zehirli koyunun kendisinin zehirli olduğunu koyunun haber vermesi. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir ziyafete çağrılır. O ziyafette ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme zehirli koyun eti ikram edilir ve o etin orada Resul-i Ekrem'e haber vermesi, yani ben zehirliyim, beni yeme. İşte bu da Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber'e verdiği en büyük bir mucizedir. Zaten bazı mucize, birçok mucizeler daha var aziz Müslümanlar. İşte bunlar birkaç tanesiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim aziz Müslümanlar yeryüzünde ve dünyada tektir aziz Müslümanlar. Değişmeyen ve değişemez ve hiçbir zaman değişmeye uğramayacaktır ve kıyamet gününe de aynı kalacaktır. Nitekim Allah Celle Celaluhu zaten Kur'an-ı Kerim'de herkese meydan okumaktadır. Ey zalimler, eğer sizler Kur'an'ın değişeceğine, eğer siz Kur'an'ı değiştirmek istiyorsanız ben size harf vereyim, sizler Değiştirin bakayım değiştirebiliyorsanız. İşte bu imkansızdır aziz Müslümanlar. Onun için Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın kurucusu ve Kur'an'ın kendilerini indirdiğini ve onun kurucusu da yine onlar olduğunu bizlere söylemektedir ayeti kerimede. İşte aziz Müslümanlar, bugünkü Kur'an'ın değişmediğini bütün dünya ve herkes, Amerika olsun, Rusya olsun veyahut Avrupa olsun veyahut diğer ülkeler olsun fark etmeksizin herkesin Kur'an'ın değişmediğini bildiği halde ve Kur'an'ın değişemeyeceğini bildiği halde yine de bazıları içlerinde bazı kişilerin yine de inatlaşıp ve kendi hak olmayan bazı şeylere yürümesi elbette ki yanlıştır ve hak din olan İslamiyet'i, hak din olan Kur'an-ı Kerim'i ve değişmeyen Allah'ın kutsal bir kitabıdır ve yeryüzünde bulunan tektir. İşte bu Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu bu büyük mucizeyi ve ebedi mucizeyi ve kopmayan mucizeyi ve şimdiye kadar da sürdüren bu mucizeyi işte Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar ve bunu Hazreti Habibullah'a vermiştir aziz Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu aziz Müslümanlar bizlere ve yeryüzünde ne kadar milyarlarca Müslümanın oluşması, milyarlarca insanların yeryüzünde oluşması elbette ki Allah Celle Celaluhu onların hidayetini, onların güzelliğini ve onların hoşnutluğunu ister. Bizlere kalan, insanlara kalan onun hangisini alması, iyi alması, kötüyü alması artık onu insanın iradesine ve insanın yaşadığı mekana ve insanın yaşantısına bırakmıştır. İnsan neyi irade ederse ona doğru gider. Çünkü imtihanın da sebebi zaten budur. İmtihana giderim, imtihanı ne yaparım? Kendi bana sorulan o soruları kendim yapmam gerekir. Değil ki kopya çekerek, değil ki başka yolları arayarak, öyle değil. Kendi bana sorulan o soruları benim cevaplamam gerekiyor. Eğer ben o soruları cevaplamasam sınıfta kalmış olurum veyahut o dersten kalmış olurum veyahut kesinlikle geçmemiş olurum o imtihanı. İşte aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ise yeryüzüne bütün insanlara ne kadar insanlar varsa herkese iletmeye çalışmıştır ve herkese iletmiştir. Hak din olan İslamiyet'i yaymıştır dünyanın dört bir tarafından, herkese bunu bilmektedir. İşte aziz Müslümanlar, muhterem insanlar, işte Allah Celle Celaluhu insanlara güzel peygamberler, temiz peygamberler, hoş şeyler göndermiştir ki insanlar onu tutsunlar. Düşünün, dünyanın dört bir yanından aziz insanlar, dünyanın dört bir yanından bir sarsıntı, bir gürültü, bir şey meydana gelse hemencik Allah'a anarlar, Allah'a doğru koşarlar. İşte Allah'a dua ederler, değil mi? İşte önemli olan aziz, aziz insanlar o zor durumda değil. Önemli olan kolay, rahatken, insan önemli olan rahatken onu yapabilmesi. Yani Allah'ı çağırması, Allah'a nida etmesi, Allah'a dua etmesi değil ki sadece zor günlerde, değil ki sadece zor vakitlerde. Her zaman, her vakit bizler Allah'la birlikte Allah'ımızı, Rabbimizi analım ki Allah Celle Celaluhu o zor durumlarda da Allah Celle Celaluhu bizi unutmasın. Haşa, unutması değil, Allah bizi o zor günlerde bizleri mahrum etmesin. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu Habibullah, Fahri Kainat, son Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail kılsın. Bizleri güzelliğe, iyiliğe, doğruluğa ve temizliğe bizleri yürütsün. Allah Celle Celaluhu bizleri bütün kötülüklerden, şeytanın içimize, insanların içine bıraktığı bu fitneliği, bu zalimliği ve şeytanın içimize koyduğu bu nahoşluğu ve insanları birbirine düşürdüğü bu şeyleri Allah Celle Celaluhu bizleri muhafaza etsin ve Allah Celle Celaluhu bütün insanları hidayet olan, hak din olan İslamiyet'in yoluna koyuversin inşallah Teala. Allah Celle Celaluhu Habibullah'ın şefaatine nail kılsın. Allah Celle Celaluhu Hazreti Habibullah'ı ve onun yanında olmayı kıyamet gününde bizlere nasip etsin, bizleri layık görsün inşallah Teala.